Hepinize merhaba. Benim adım Nursel. Sizlerle yeni buluşuyorum. Ve sizlerle buluşturmak istediğim seri Dünyada Azim ile Başarmış Kadınların Hikayeleri. Eğer beğenirseniz ve beni takip ederseniz mutlu olurum. Şimdiden ilk hikayemde beni yalnız bırakmayacak olan herkese ama herkese teşekkür ederim. Serimizin ilk hikayesi beni çok etkileyen Waris Dierenin Hikayesi Somali'den. İyi dinlemeler. Waris 3 yaşındayken kadın olabilmek için yaşlı bir kadının paslı usturasıyla kadınlığı elinden alınan biriydi. Her ay regl olduğunda acı içinde kıvranan ve sürekli bacaklarının arası ağrıyan biri. Ülkesinde sünnetsiz kadınlar iffetsiz kabul ediliyor. Ailelerinin adını lekelediğine inanılıyor ve sadece sünnetli kadınlar toplumda yer ediniyor. Sünnetsiz olanlar ise fahişe diye toplumdan dışlanıyor. Sünnet çok eski bir gelenek. Bilinen ilk kadın sünneti Mısırlı bir kadın mumyasında tespit edilmişti. Dini kaynaklar sünnetin İbrahim peygamberle başladığını söylüyor. Tek tanrılı dinlerde Yahudilik en sık sünnete yer verir. İncil'de sünnetle ilgili herhangi bir ayet veya talimat yoktur. Ancak Mısır başta olmak üzere sünnetin uygulandığı tüm ülkelerde bu işlem din adına yapılmaktadır. Sünnetli kadının klitorisi alınır. Kadın sünnetle kadın olmaktan zevk alması uygun olmadığından klitorisi alınıyor. Bazı ülkelerdeki sünnetlerde maalesef vajinanın neredeyse tamamı kesilmektedir. Ve bu kesi hastane ortamında, steril bir ortamda yapılmamakta. Son derece ilkel koşullarda paslı bir jilet veya kırık cam parçaları kullanılarak yapılıyor ve ardından hasır iplikle yerine dikiliyor. Bu aynı zamanda bekaretin de kontrol altına alınmasını sağlıyor. Bu kadınlar başka ülkelerdeki kadınların sünnetsiz olduğunu öğrendiklerinde yaşadıkları şaşkınlık ise bizi derinden etkiliyor. Çünkü geldiği bölgedeki kadınlara bunun bir zorunluluk olduğu öğretilmiş. Bütün namuslu kadınlar sünnetlidir. Bu vahşetten sağ kurtulan kızların sayısı maalesef ki kanamadan ölenlerin sayısından çok daha az.
Hayatta kalanların bir kısmı doğum sırasında bebekleriyle birlikte ölüyor. Bu kadınlar evlendiklerinde gerdek gecesinde eşleri tarafından yine aynı ilkel şartlarda bir çakı veya cam parçasıyla dikilen bölge kesilerek açılıyor. Hayatımızı diyorum, hayatımız ve alışkanlıklarımızı hani düşündüğümüzde kendimize hiç soru soruyor muyuz? Bunu neden yaptığımızı, buna gerçekten ihtiyacımızın olup olmadığını ve bugünkü ihtiyaçlarımızı karşılayıp karşılamadığını hiç merak edip sorguluyor muyuz? Her şeyi ve herkes değişirken ve değişmeyen tek şey değişimin kendisiyken hani bir düşünelim, ne kadar değişiyoruz? Hiç kalıplarımızı, alışkanlıklarımızı sorgulamaya zaman ayırıyor muyuz? Dinin arkasına kaçanlar kutsal kitaplarda yazılı hüküm bulamadığı için sadece hadis ve kısaslardan bahsedebilirler. Ve bu yüzyılda, bu yeni çağda enerji seviyesi yükselirken, yepyeni bir döngü yaşanırken ve gezegenimiz tüm canlılarla iletişim çağına girerken küçük kızlar hala çölün bir yerinde çığlık atıyor. Kadınlığını kaybediyor. Waris Dirie bu binlerce sünnetli kızdan sadece bir tanesi. O henüz 3 yaşındayken sünnet edildi. 13 yaşındayken babası 2 keçi karşılığında onu Waris'ten en az 40 yaş büyük birine verdi. Waris, gece çok sevdiği annesini ve küçük erkek kardeşini arkasından bırakarak evden kaçtı. Evden kaçmasına annesi bilerek göz yumdu. Fakat çölü aşıp aşamayacağından emin değildi. Annesi için ya böyle zoraki bir evlilikte çocuğu ölmüş ya da çölde ölmüş pek fark etmiyordu. Waris o çocuk haliyle günlerce aç, susuz, yırtıcı hayvanlara yem olma pahasına ayakları patlayıncaya kadar yürüdü. Zaman zaman açlık ve susuzluktan bitkin düştü, bayıldı. Ama pes etmedi. Ve sonunda bir mucize eseri gibi Somali'nin başkenti Mogadişu'ya, teyzesinin evine vardı. Teyzesi Waris'e sahip çıktı ve onun o yaşta o çölü nasıl aştığını hiçbir zaman anlamayacaktı.
Waris'i teyzesi İngiliz konsolosunun evinde temizlikçi olarak işe koydu. Waris televizyonla ilk defa burada tanışacaktı. Ve o evde de hayat onun için çok kolay olmadı. Yıllar geçti. Waris bu evde büyüdü, yetişkin hale geldi. Ve derken savaş ve darbe çalkantılarından dolayı konsolosluk ve ailesi ülkeyi terk etti. Fakat Waris'e daha önceden bir pasaport çıkartılmıştı. Waris bunu gözü gibi saklamıştı. Waris bir şans eseri İngiltere'ye kaçabildi. Kaçak kaldı, sokaklarda yattı, mağazalarda görüntüsünden dolayı hırsız sanılıp kovuldu. Kaçak işlerde 3 kuruşa çalıştı ve sonra hayatını sorgulayacağı o deli dolu, o içi dışına vurmuş kadınla tanıştı. Çok iyi iki arkadaş oldular. O Waris'e odasını açtı ve Waris oturum alabilmek için formalite bir evlilik yaptı. Bu evlilik yer yer onun başına iş açtı. Waris pes etmedi. Ve Waris bir fast food restoranında temizlik işçisi olarak çalışırken güzelliği ünlü top model ajansı fotoğrafçısının ilgisini çekti. Waris kadın arkadaşının erkek arkadaşıyla yaşadığı cinselliği görmüş ve ona çok kızmıştı. Bunun üzerine ona gerçek bir kadın olmadığını söylemişti. Kadın arkadaşı onun ne demek istediğini anlamamıştı ve sormuştu. Bunun üzerine Waris sinirlenerek ona kendi cinsel organını gösterip namuslu ve gerçek kadınlar böyle olur demişti. Bunu gören arkadaşı şaşkın ve üzgün. Ona bakarak ağlamaklı. Her şeyini almışlar. Ve dönüp Waris'e kendi cinsel organını göstermişti. Waris'in neden saatlerce tuvaletten çıkmadığını, yer yer karın ağrılarını şimdi daha iyi anlıyordu. Waris artık her şeyi sorgulamaya başlamıştı. Ve bu arada çektiği acılardan hastanelik olduğu zamanlar olmuştu. Ve doktor ona dönüp seni eskisi gibi yapamam ama en azından ağrılarını dindirebilirim demişti. Waris ameliyat olup düzelmeye karar verdi. Hastaneye gitti. Dil bariyerlerinden dolayı hastanede hemşire olan bir Somalili'yi çağırdılar. Bu bir erkekti. Ve Waris'e kendi dilinde hakaretler edip onun bir fahişe olmak istediğini söyledi.
Waris ameliyat olmadan alelacele hastaneyi terk etti. Bu arada arkadaşıyla gece gittiği bir disko kulüpte Amerika'dan gelen birine aşık oldu. Fakat artık eksik bir kadın olduğunu düşünüp bundan utanıyordu. O sebeple aşık olduğu kişi ona kartını vermesine rağmen onu hiç ama hiç aramadı. Waris utangaç, sıkılgan biriydi. Ajans fotoğrafçısını arkadaşının ısrarları üzerine aradı. Birkaç defa çekimlere gitti. Oradan top model ajansı çağırdı ve oradan da acemiliğinin getirdiği zorluklar oldu ama sonunda başardı ve bestler arasına girdi. Amerika'dan çağrıldı. Vize pürüzünden sonra, birkaç vize pürüzünden sonra her şey yoluna girmeye başladı ve oraya da gitmeyi başardı. Waris artık dergi kapaklarından dolayı dünya tanıyordu. Ama onun tek isteği vardı. Dünyaya Somali'deki kadın vahşetini duyurmak. Ünlü bir gazete ile yaptığı bir röportajda bu konuya çok kısa değindi. Birleşmiş Milletler'e iyi niyet elçisi seçildi. Basının, politikacıların, iş adamlarının davetli olduğu geniş yelpazeli bir resepsiyon düzenlendi. Ve Waris, Somali'deki kadın sünneti denilen vahşeti ve hayat hikayesini dünyaya anlattı. Ve dünya ilk defa o zaman bununla tanıştı. Waris'in hikayesi sadece uzun ve çok zorlukları aştığı bir mücadelenin hikayesi değil. Bu aynı zamanda bir değişimin, bir yenilikçi olmanın ve birçok konuda azmin zaferi hikayesidir.